Merhaba arkadaşlar. Evet, KATIL geliriyle temettü hissesi biriktiriyoruz. Video serisinin ikinci videosu. Geçen ay birinci videoyu çekmiştik. İsterseniz ilk önce izlemeyen arkadaşlar o videoyu izlesin. Daha sonra bu ikinci videoyu izlerler. Evet, e, hemen Midas e, ekran görüntüsünü verelim. Bakalım neymiş bu KATIL e, temettü hissesi. Şöyle açıyorum Midas'ı. E, Midas'ta e, Akçansa hissesi biriktiriyoruz arkadaşlar. KATIL hissesi üye arkadaşların destekleriyle. Ee, Nisan ayında gelen bir para vardı. yedi yüz lira e, civarında. KATIL üyesi sayısı artmıştı. yedi yüz lira gelmişti Nisan ayında ve bunu Mayıs ayında e, hisse alımı için değerlendirdik. Bir temettü hissesi daha e, ekstradan biriktirmeye başladım. E, ve bu Akçansa oldu. E, hemen ilk önce birinci aydaki bilgileri vereyim. Sonra e, Haziran'da ne yapmışız e, onu anlatayım önce size. E, yedi yüz lira gelmişti Nisan ayındaki bu KATIL üyelerinden gelen parayla. Bu yedi yüz lirayı Midas'a attım ben. Benim normalde başka portföyüm var zaten, izleyen arkadaşlar biliyor. Kanalda mevcut oynatma listelerinde. Onu da gösteririm birazdan. E, dört tane temel temettü hissem var zaten. O şu anda bu ay otuz dördüncü ay olacak. otuz dördüncü video serisinde bu ay yapacağız. E, bu yedi yüz lirayı Midas hesabımıza attık. E, dört lot Akçansa e, hissesi almıştım. Maliyet yüz kırk dört lira on beş kuruştan dört lot e, alım yaptık. Ve o Mayıs ayından da e, yüz yirmi üç lirada yedek akçemiz kalmıştı içeride paramız. Ardından e, Mayıs ayında biriken KATIL üyeleri sayısımız, sayımız arttı ve Mayıs ayında da bir dokuz yüz liraya kadar ulaştık KATIL üyeleri e, geliri. E, bu dokuz yüz lirayı da tekrar tabii şimdi Haziran ayında tekrar Midas hesabıma attım. Attıktan sonra da e, ikinci alımımızı gerçekleştirdik. Hemen şöyle Akçansa hissesinin içerisine girdim. Evet, pozisyonumuzu şu an görüyoruz. E, Haziran'da da e, bu dokuz yüz lira e, gelen parayla e, altı lot yine Akçansa hissemizi aldık. E, yüz elli liradan e, aldım bu altı lotu. E, malum ne yazık ki düştü. Cuma günü haftalık kapanış olurken İsrail-İran savaşından dolayı e, borsa çakıldı. Hisseler e, çok e, fiyatlarından geri çekildi aşağıya. E, Akçansa da bundan nasibini aldı. yüz elli liradan altı lot almıştım. E, ve şu anda yüz otuz sekiz yetmişten kapatmış oldu e, Akçansa hissesi. Evet, toplamda da ne yaptık? E, ilk ayda dört lot, e, ikinci ayımızda da altı lot aldık ve on lot, e, on adet Akçansa hissemiz oldu. Ortalama maliyetimiz yüz kırk sekiz lira yirmi altı kuruş. E, bu on lotun e, toplam değeri de işte bin üç yüz seksen yedi liraymış şu anda. İçeride de yedek akçemiz kaldı tabii ki. E, içeride de bir yüz on yedi lira kırk kuruş da içeride şu anda bu e, iki ayın e, parasından yedek akçemizde duruyor. Bu gelecek aya, Temmuz ayına aktarılmış oldu. yüz on yedi lira kırk kuruş. E, toplamda bin beş yüz dört liramız mı oluyormuş? Evet, bin beş yüz dört lira paramız var. E, on lotumuzun değeri bin üç yüz seksen yedi lira. E, ve şimdi tekrar tabii ki Haz-, bu ay biriken yine katıl üyelerinden gelen parayla Haziran ayında ne yapacağız? Yine tasarrufumuzu, birikimimizi yapıp e, Temmuz ayında aktarıp e, alımlarımıza devam edeceğiz ve üçüncü ayda da bakalım e, neler olmuş. Yine sizinle paylaşacağım video yaparak değerli arkadaşlar. Evet, bu bilgileri verdim. Şöyle bir de <clears throat> evet, burada ikinci video şimdi gelecek buraya. E, bu video serisi katıl üyeleri temettü hissesi biriktiriyoruz. İkinci video gelmiş olacak. Oynatma listelerimde de bilmeyenler için, kanalı ilk defa keşfedenler için e, benim nerede bu? Heh, borsa temettü benim portföyüm video serisi. Bilmeyen arkadaşlara hatırlatayım. Eylül iki bin yirmi ikide başladım bu video serisini arkadaşlar. E, otuz dördüncü ayımız e, bu ay içerisinde çekilecek ve otuz dördüncü video. Evet. dört tane e, hissemiz vardı. Hemen de onları size Fintables'te e, göstermek istiyorum. E, ana, ana portföyüm, ana temettü hisselerim benim dört tane. E, daha önce fazlaydı sayısı tabii ki. E, işte on taneydi. sekize düştük. sekizden dört taneye düştük. Birçok hisseden ayrıldım. E, pozisyonu küçülttük. E, portföyü küçülttük. dört tane e, hisse Tüpraş, Enerjisa, Froto ve Türk Traktör'de. Gördüğünüz gibi haftalık kapanışta üstte yüzde kaç portföy düşmüş, e, günlük düşüş miktarı görünüyor. Toplam büyüklüğü portföyümüz e, hepsi burada yazıyor. E, bu ayda ufak ufak eklemelerimizi, e, paramız yettiğince alımlarımızı yapıp e, otuz dördüncü ayımızı da bitireceğiz. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalda zaten detaylı videolar bulunuyor. Gösterdiğim gibi bu da bizim ana portföyümüzdü. Evet. <clears throat> Şöyle Akçansa'dan bir temel olarak biraz bahsedelim. Ee, tabii Akçansa doksan yedi yılından bu yana, e, daha doğrusu şuradan hemen Akçansa hissemizi açalım önümüze. E, grafiğini de verelim, bilgilerini de verelim. Yani doksan yedi yılından bu yana e, aralıksız iki bin yirmi beşe kadar temettü veren bir e, şirket. Şirket bilgilerine baktığımızda e, Sabancı Holding'in elinde yüzde otuz dokuz nokta yetmiş iki pay. Yabancı ortağı da var. E, onun da yüzde otuz dokuz nokta yetmiş iki payı var. E, toplamdaki lot sayısı yüz doksan bir milyon e, dört yüz kırk yedi bin. Bunun yüzde yirmisi de dolaşımda. E, bedelsiz potansiyeli de mevcut. Ondan dolayı da hem de tercih ettik. E, hem istikrarlı temettü şirketi, çimento sektörünün önemli şirketlerinden, hem de iki bin altı yılından beri e, on dört yıldır Daha doğrusu on dokuz yıldır, pardon, on dokuz yıldır herhangi bir bedelsiz sermaye artışı yapmadı. Aynı sermayeyle duruyor. Şurada da gösterebiliriz zaten size temettü sermaye artışı bölümünden. Evet, on üç Mart iki bin altıdan beri aynı sermayede duruyor. Bedelsiz potansiyeli de ileride olursa tabii ki bundan da faydalanabiliriz. yirminci yılına girecek bedelsiz yapmayalı arkadaşlar. doksan yedi yılından beri temettü veren bir şirketimiz. Yabancı ortağı da var. Fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarında şu anda otuz bir tane fonun içerisinde <clears throat> Akçansa hissesi mevcut. Takas analiz bölümüne bakıyorum. Orada bir bakalım ne var. yüzde kırkı bireysel yatırımcı takası var. yüzde altmış da kurumsalların elinde bulunuyor. Emeklilik fonlarında yüzde yirmi yedi civarı emeklilik fonlarında, yüzde on beş yatırım fonları, yüzde on üç, on üç yetmiş altı iş yatırım ve yüzde on civarı da Citibank'ta bulunuyor. İlk dört aracı kurumun hemen hemen elinde. E, teknik tarafa da baktığımızda e, haftalık kapanışı savaş dolayısıyla düştü. Sert düşüşler yaşadı tabii ki. E, yükselen bir trendin üzerindeydi ama ne yazık ki yüz elli lira bandını da kaybetti. E, sert düştü. E, biz de tabii ki bu ay böyle oldu. Ne yapalım? Olsun, sağlık olsun. Biraz e, yüksekten almış olduk. E, yüz otuz sekiz lira yirmi kuruş desteği vardı. Onun üzerinde tamamlamayı başardı. E, sarkmıştı yüz otuz beş liraya kadar. Evet, yüz otuz beş lirayı gördü Cuma günü haftalık kapanıştı ama tekrar ardından yükseliş yaparak yüz otuz sekiz yetmişte e, o desteğinin üzerinde kapatmaya başardı. Bakalım yeni haftada neler göreceğiz. E, bütün e, yatırımcı arkadaşlara, bütün işte e, temettücü arkadaşlara da şimdiden bol kazanç diliyorum. E, yorum yapmayı e, unutmayın. Hype bölümü var videoların e, içerisinde arkadaşlar. Orada e, hem yorum, görüşlerinizi belirtirsiniz. E, hype bölümüne de tıklarsanız videoyu daha çok kişiye e, izleme imkanı da olur. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı. E, katıl üyesi arkadaşlara, onlar kendilerini biliyor. Destek verdikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Bakalım Haziran ayında artacak mı bu para, düşecek mi, artacak mı, artık ne kadar olursa yine Temmuz ayında e, bu video serisinin üçüncüsünü de yapacağız. Biriktirmeye, tasarruf etmeye, e, lot toplamaya devam edeceğiz. E, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.